Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. 11 Eylül Cumartesi İzmir programıyla sizlerle birlikteyiz. Evet, İzmir bugün iki altılıya sahne olacak arkadaşlar. İki altılımız var İzmir'de. İlk altılımız birinci koşuyla başlıyor 17.15. İkinci altılımız da arkadaşlar saat 19'da start alacak. Güzel yarış programı gibi gözüküyor. Bol bir para verebilme ihtimali var. Evet, biz şimdi 17.15'te birlikte birinci koşu, birinci altının birinci ayağıyla yorumlarımıza başlamadan evvel ilgi alakanız için çok teşekkür ediyoruz. Abone olmaya lütfen devam edin. Bizi güçlendirin. Bize daha büyük keyif verin. Biz de daha büyük keyifle sizlere yorumlarımızı çok daha iyi, çok daha güzel şekilde yapıp altınları tutturmanızda yardımcı olmaya çalışalım. Altınları tutturduğumuzda da cebimize paraları koymaya kendimizi görevlendirelim ve yardımcı olmaya sizler için çalışalım arkadaşlar. Şimdiden herkese bol bol şanslar diliyorum. Ve yorumlarıma başlıyorum arkadaşlar. Evet, saat 17.15 maiden bir yarış. 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim pistteki performansında 12 tane safkanımızın mücadelesinde arkadaşlar ben size 5 tane öneride bulunacağım. Evet, bunlardan ilki Dilber Fırtınası 3 numara Dilber Fırtınası, 4 numara Karacalar, 5 numara Miss Diva, 1 numara Aldebaran ve son olarak arkadaşlar 9 numara Demir Leblebi benim burada sizlere önereceğim. Safkanlar tekrarlamak gerekirse 3, 4, 5 ve 1 ve 9 arkadaşlar. Evet, 3, 4, 5, 1 ve 9 burada oynamamız gereken atlarmış gibi geliyor bana. Tabii ki eklemek veya çıkarmak sizlerin elinizde, her zaman söylüyoruz. Evet arkadaşlar, ilk altının ikinci ayağında birinci beşli ganyanın başlangıç ayağında saat 17.45'te start alacak. Şartlı 2 dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim performansında arkadaşlar. Ben burada ekürüler Miss Arietta benim tekim arkadaşlar. Evet, Miss Arietta tek diyorum. Bu ayak için yeterli diyorum. Diğer rakiplerine geçeceklerine inanıyorum. Ekürüsü Miss Jeanne D'Arc'la beraber. Evet, 2 numara Miss Arietta ilk altının ikinci ayağında tekim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 18.30'a geldiğimizde ilk altının 3. ayağında 7'li plasenin başlangıç ayağı ve 1. üçlük ayağında başlangıç ayağında şartlı 4 bir yarış var. 4 büyük Arapların 1300 metre çim pistteki yarışında arkadaşlar. 12 tane safkanın mücadelesinde ben size 5 tane safkan önereceğim. Bunları 1 numara Lokumoğlu, 2 numara Arslan Turbo, 3 numara Ege'nin Aslanı, 4 numara Kayalarlı, Ve son olarak da 5 numara formda Süleyman benim burada sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar. Tekrarlamak gerekirse 1, 2, 3, 4 ve 5 burada yazılması gereken safkanlarmış gibi geliyor bana. Ekleme ve çıkarma hep sizin elinizde, biliyorsunuz, onu hep söylüyoruz. Evet arkadaşlar. İkinci altının ilk ayağına geldiğimizde saat 19'da handikap 14 bir yarış var. 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim pistteki yarışında arkadaşlar ben bu ayağı çok rahat seyretmek istiyorum diyenler, ben de öyle diyorum. Diyenlere tavsiyem burada hepsi yapın. Ben size hepsi olarak öneriyorum arkadaşlar. 1 numara Serkanoğlu, 2 numara Bubo, 3 numara Gökbudak, 4 numara Derince Geçit, 5 numara Big Boss, 6 numara Cezmican, 7 numara Zeynoşum, 8 numara Sille Tokat, 9 numara Star Baba ve 10 numara Dengi Hat olarak hepsi deyin, rahat bir yarış seyredin. İkinci altının ilk ayağında diyorum arkadaşlar. Evet, ikinci altının ikinci ayağında arkadaşlar, ikinci beşliğinde başlangıç ayağında saat 19'da start alacak maiden bir yarış 3 yaş Arapların 1200 metre çim performansında. Evet arkadaşlar, ben burada 11 numara Kumral Ada arkadaşlar. Kumral Ada'yı ben tek tutuyorum. Kumral Ada tek, ama rakip yazmak isteyenlere de 10 numara Jiyan Hatun, 9 numara Gökgülü, 8 numara Eski Bedir Güzeli, 2 numara Gurur Veren, 3 numara Kaya Ege, 7 numara Egeli Kız ve son olarak da 12 numara Ekürü Sarışın İzmir yazılabilir arkadaşlar. Evet, tekrarlamak gerekirse ben burada 11 numara Kumrala'da benim tekim. Rakip olarak da 11, 9, 8, 2, 3, 7 ve 12 yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci altın 3. ayına geldiğimizde dörtlü ganyanında başlangıç ayağı 12 safkanın mücadelesinde handikap 14 bir yarış, 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre çim pistteki performansında 12 safkandan ben size 4 tane safkan önereceğim arkadaşlar. İlki Bright Queen, 6 numara Bright Queen, 2 numara Daphne the Girl, geçen biliyorsunuz tek vermiştik, geldi arkadaşlar, bizi yanıltmadı. Evet, 8 numara King Winner ve 3 numara arkadaşlar oğlum Miss H. Burada size benim önereceğim safkanlar arkadaşlar 6, 2, 8 ve 3 burayı geçebilirsiniz arkadaşlar. Eklemek isteyenler ekleme yapabilirler. Evet, dördüncü ayağa geldiğimizde arkadaşlar 20.30'da kısa vade 7 dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre çim performansını izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 7 tane safkan mücadelesinde ben Barış Kurdu'yla arkadaşlar Mandalorian benim tekim. Mandalorian tek arkadaşlar, Gazi'de de yarışmıştı.
Çok başarılı, beklentinin altında kaldı bana göre. Mandalorian burada benim tekim arkadaşlar. Başka at yazmak isteyenler tabii ki kendileri bilir ama 3 bende tek arkadaşlar. Evet, 5. aya geldiğimizde arkadaşlar saat 21'de start alıyor. Maiden bir yarış 3 yaşlı Arapların 1200 çim performansında 12 tane safkanımız var. 2 tane ekürler var arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar 1 numara Nevzat Avcı ile Avcar, 6 numara Yürekli Çocuk, 12 numara Şirin Hatun ve 2 numara Aslanım arkadaşlar. Burada size önereceğim safkanlar 1, 6, 12, 2 olarak burayı geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, son aya geldiğimizde 21.30'da handikap 17, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum pistteki yarışında 16 tane safkanın mücadelesi var arkadaşlar. Ben 16 safkan içinde size tek önereceğim. Benim tekim Yiğit oğlum. Ben tek tutuyorum arkadaşlar. Yanına at yazmak isteyenler yazabilir. Benim Yiğit oğlum bu yarışta tekim. İzmir'de böylece 11 Eylül'de son ayak Yiğit oğlum tek vererek altılıyı noktalamış olduk arkadaşlar. Evet. 11 Eylül İzmir programında sizlerle birlikte olduk. Yorumlarımızı yaptık. İnşallah bu yorumlarımız sizlere altılıda güzel para kazandırır. Cebimize de paraları koymamızı sağlar arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum yazın. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. İlgi alakanızda herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.